Canım yanıyor ulan canım. Ciğerim sökülüyor, anlayın artık. Benim ormanlarımda yangın, sizin ise bahçeniz güllük gülistanlık. Başkasının üzdüğü insanlar için bile neden ben duyuyorum pişmanlık? Gül bahçesinde papatya mıyım ben? Neden eziyorsunuz? İşlediğiniz günahların şeytanı mıyım ben? Neden taşlıyorsunuz? Size cennetten köşkler var madem, beni neden cehenneme koyuyorsunuz? Yanıyorum ulan, anlayın artık. Önümde bir kocaman nehir, lakin siz bir damla su bile içmeme izin vermiyorsunuz. Parça parça koparılmış yüreğimden etler, mutluluğa koşarken neden hep bana kurulur setler? Size diz boyu mutluluk, neden bana gırtlağa kadar dertler? Delirdim ulan, delirdim. Göreceksiniz, kabul olacak bir gün göğe açtım bu eller. Eşit miyiz biz seninle bu dünyada? Kaç yetimin hakkı var hiç düşündün mü? Çöpe attığın lokmada utanmadan soruyorsun bir de nasılsın diye bana. Kötüyüm ulan, kötüyüm. Bir kere be, bir kere de ben söylemeden anla. İşi bilen adama öğretilir mi hiç usul? Acaba kabul olmadı mı aldığım gusül? Herkesin tarlasında diz boyu arpa, benim tarlam ise vermiyor bir dirhem mahsul. Açım ulan, açım. Bir lokma sevgiyi esirgeyip neden bıraktınız beni yoksul? Zamanın birinde mutluluk varmış. İnsanlar saygılı, sevgi dolu yaşarmış. Size pek lafım yok lakin size insan olmayı öğreten anne baba size olayı çok yanlış anlatmış.
Taşı kaynatırım ederim kendime aş. Yine de kıyamam size. Akmasın gözünüzden bir damla yaş. Delilik makamına erişene kadar kalmadı gövdem üzerinde baş. Deliyim ulan deliyim. Benim kocaman bir yüreğim var. Lakin görenler sandı onu hep taş. Başkasının koynunda mışıl mışıl uyuyanları uykusuz gecelerimize eyledik hayal. Bir gün kavuşacağız sözlerindi duyduğum en güzel masal. Ben küfür edince suç, siz öldürünce yasal. Katilsiniz ulan katil. Doğmamış çocuklarıma bile oldunuz deccal. Sol yanımda bir yangın var, yok mu söndüren? Ağlayan şu gözlerimi bir tek sensin güldüren. Lakin sen değil misin bana güldüğü gibi başkasına da gülen? Hırsızsın ulan hırsız, nasıl çalıp gittin ömrümden? Bu deli der ki ölünce mutlu olmuyoruz, mutlu olunca öldürüyorlar. Herkes yalancı olmuş, yüzümüze karşı sahte sahte gülüyorlar. Delirin ulan delirin. Bu dünyada akıllıyı hiç sevmiyorlar.